Şimdi zaten bir yargı kurumunun kurumsallaşması ve o check balance sisteminde demokratik olarak yerini alması işte 1-2 yılda olabilecek bir şey değil. 10-20 yıllara dayanacak bir süreç. İşte Fransa'da, Amerika'da bu 10 yıllardır aynı atama usulleriyle neredeyse devam ediyor. Türkiye'de yasama ve yürütme ciddi bir denge denetimine tabi oldu her zaman. Bir kere millete gittiler veya yasama yürütme kendi içerisinde birbirini denetledi. Parlamenter sistemde de, bu sistemde de, ama yargı hiçbir zaman denetime tabi değildi. Yasama yürütme şu şekilde denetler yargı. Denetleme, daha doğrusu dengeler. Şimdi zaten yasama yürütme seçime gidiyor ya, orada bir denge ve denetime tabi.
Evet.
İkincisi yargı da onu denetliyor. Diğer taraftan yasama işte ne yapıyor? Kanun çıkarıyor. Yürütmenin onu veto etme yetkisi var. Yine bir denge denetim.
Tamam.
Yargıya da doğrudan bir denetim yapılamayacağı için teorik olarak şunu demişler. Çeşitli zaman aralıklarında, çünkü siyaset devamlı sirküle oluyor ya, vatandaştan aldığı oylarla orada meclis aritmetikleri partilere göre veya partilerin kendi içerisindeki isimlere göre sirküle oluyor.
Evet.
O aritmetik değişiyor. Bu aritmetik farklı zaman dilimlerinde bir grubun kadrolaşamayacağı şekilde yargıya atama yapsın. Yargı da tek bir zihniyetin elinde kalmasın diye Avrupa ve Amerika bunun çözümünü bulmuş ve yürütmeyle yasamanın yargıya atama yapmasının kanuni altlığını oluşturmuş.
Tamam.
Ama Türkiye'de yıllarca Danıştay HSYK'yı, HSYK Danıştay'ı atadı ve 27 Mayıs'tan sonra 30 yıl boyunca, bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum, Yassıada'da görev alan isimler doğrudan görev aldı.
Kapalı devre çalıştı abi.
Oradan 3 tane Yüksek Hakimler Kurulu Başkanı, 2 Anayasa Başkanı, bir sürü Yargıtay üyesi çıktı. Ne zaman yaşları yetmedi, öldüler. Yine de o zihniyet devam etti. Ne zamana kadar? İşte FETÖ'ye kadar. Sonra artık FETÖ 17-25'ten sonra Allah'a çok şükür ciddi bir tasfiye sürecine girdi. Ve ne oldu? 16 Nisan'la bu süreç taçlandırıldı. Ben bu atama usulüyle, 16 Nisan'da getirilen atama usulüyle yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı hususunda çok daha ilerleme kaydedeceğini düşünüyorum.